Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek kişilik çarşaf ve yastık dikimleri göstermeye çalışacağım inşallah. İki tane normal standart kapaklı yastık dikeceğiz. Bir tane de çocuk yastığı kumaşımın yettiği ölçülerde yapacağız inşallah. Pamuklu kumaşları önce yıkarsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Eğer kumaşınız çekiyorsa çekme payını da ortadan kaldırmış olursunuz. Kaliteli kumaşlar genellikle çekmez ama siz her ihtimale karşı pamuklu kumaşları yıkayabilirsiniz. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğenerek bana da destekte bulunabilirsiniz. Yandaki zili de aktif hale getirirseniz yükleyeceğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çalışmaya başlamadan önce ölçülerini de vermek istiyorum. Tek kişilik çarşaf ölçüsü 1.60'a 2.20, en olarak yani 1.60, boy olarak 2.20. Bunu kumaşınızı en ideal nasıl kullanabilirsiniz? 1.60'lık kumaş ölçüleri olandan alabilirsiniz. 2.40'lık, 2.80'lik olanları da var. Genelde 2.40'lık standart olarak. Ama tek kişilikte 1.60 ölçüsünü de değerlendirebilirsiniz. Daha ideal olur. Yastık ölçüleri de zaten biliyorsunuz standart olarak bitmiş haliyle 50'ye 70. Diğer yastıkların da, ben çocuk yastıklarında ölçülerini başka bir videoda detaylı bir şekilde anlattım, verdim. Açıklama bölümüne oradaki linkleri de bırakacağım. Ona da bakabilirsiniz. Ayrıca ne kadar kumaştan ne kadar yastık çıkar, ideal şekilde nasıl kullanabiliriz, çıkarabiliriz diye başka bir video da çekmiştim. Onun da linkini açıklama bölümüne bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi yastık dikimleriyle başlayalım.
Çalışmalarımızı bitirdim. Şöyle çarşafımız ütüledim. Düz çarşaf yapmıştık zaten. Çok basit. Kenarlarını iki kere iplikli olduğu için iki kere kıvırdım. Bu da yastığı büyük, normal standart yastığımız. Şöyle boy olarak bitmiş haliyle 70 santim. 70 santim. En olarak 52 santim zaten kumaşı aldık. Her iki taraftan dikiş payı olduğu için 50 santim yastığımızın bitmişi oldu. Bundan iki tane yaptım. İki tane normal büyük yastık. Bir de çocuk yastığı yaptık. Bunun ölçüleri değişebilir. Ben kumaşa göre hareket ettim. Benim bunlar parça bir kumaştı. Bu şekilde değerlendirdim. Burada benim yastığımın bitmiş hali 57 santim.
60 normal olur. 40 santim, 60'a 40 santim yapabilirsiniz. Benim burada 3 santim eksiğim var. Hiç sorun değil. Şöyle küçük olan çocuk olanı da geçirdim. Yastığıma da yerleştirdim. Hatta bu yastığın kapak bölümü ekliydi. Ek olarak vermiştim. Kumaşın boy olarak yetmiyordu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.